Müzekki'n-Nüfus Eşrefoğlu Rumi Kuddise Sirruhu. 3. Bölüm. Nefs-i Levvame. Bilmiş ol ki levvame olan nefis zalimdir ve mülhime olan nefis maksuttur. Bunların ikisinin de sahipleri cennet ehlidir ve mertebeleri birinin birinden âlâ ve ednadır. Bunlardan birinin mertebesinin diğerinden âlâ olduğuna sebep nedir? Şimdi de onu da anlatayım, duy, öğren ve sıkı bir cehd ile nefsini bu dünya hayatındayken emmarelikten levvameliğe ve mutmainliğe eriştir, erkenden işini bitir, kendini Allahu Teala'ya ısmarla. İbadet ve taat üzere ol ve öyle yürü ki yarın gam ve tasa günlerinde gamsız ve ferah olasın. Zira dünyada yaşarken her kişiye nefsini bilmek ve terbiyesiyle meşgul olmak elbette lazımdır. Amellerini de görmek ve bilmek, yaramazını değiştirip iyisini getirmek ve nefs-i emmarenin afetlerinden sakınmak da elbette lazımdır. Çünkü kişinin ameli dünyadan ahirete götüreceği malıdır. Bu sebeple buradayken bu malın işe yaramazını bırakmalı ve iyilerini o aleme iletmelidir ki, yarın Hazreti Hakk'a arz olununca yüzüne vurulmasın. Zira kişi ahirete gidince amelleri Hak Teâlâ Hazretine arz olunur. Terazide tartılır ve Arasat meydanında ortaya konur. Bunu düşünmeli, daima göz önünde bulundurmalı ve ona göre hazırlanmalı. Yoksa yarın pişman olursun ama o pişmanlık fayda vermez. İlla nedamet ve hasret hasıl olur. Demek ki kişiye son pişmanlık fayda vermez. Ey aziz kişi! Bu dünya evinde amellerine mukayyet olmayan, iyisini kötüsünü bilmeyen neye benzer bilir misin? Bir tüccar bir vilayete varıp birçok bağlı yükler alıp sattı. İbrişim yüklüdür dediler ama yükün ağzını açıp içinde ne olduğunu bakıp görmeden, bilmeden aldı, başka bir vilayete götürdü ve yükleri açtı ki ne görsün. İbrişim diye görmeden, bilmeden aldığı şeyler hiçbir değeri olmayan eski abalar değil miymiş? İşte o zaman bu yüklerin sahibi olan tüccar nasıl mahcup olur, utanır ve hem de itibarı sarsılır ve büyük bir zarara uğrarsa, dünyadayken nefsinin amellerinin iyisine kötüsüne bakmayan ve onları salaha götürmeyen kişi de o amel yükünü dünyadan ahirete, kıyamet meydanına iletip Hak Teâlâ Hazretine arz edince öylece yüzüne vururlar, zarara uğrar ve mahzun olur.
Şimdi ey aziz! Vücut amellerinin yükünü buradayken aç bak. İyisini kötüsünü seç ve hepsini birer birer gör. Nefs-i emmareden hasıl olan amellerinin hepsini bırak. Çünkü bu gibi ameller Hak Teâlâ Hazretlerinin sevmediği, beğenmediği amellerdir. O ameller ki nefs-i levvameden ve mülhimeden hasıl olmuştur. Onları da iyice bir gözden geçir ve yokla ki aralarına dünyadan bir şey karışmış olmasın. Eğer nefs-i emmareden karışmış bir kusur varsa bu kabirde sana yakın ve yoldaş, kıyamette ise azap olur. Şunu da iyi bil ki iyiyi kötüyü ayırt edebilmek de ancak mürşide arz etmekle mümkündür. Kötüleri ve kötülükleri bırakmalı, bunlardan rücu etmeli ve meşayi elinde tövbe etmeli ve onun amelini işlemelidir. O ameller ki nefs-i mutmainneden hasıl olur. Sırf iyi amellerdir, hepsi padişaha layıktır. Bunun için de sebat etmeli ve çok çalışarak nefs-i emmarelikten, levvamelikten ve mülhimelikten mutmainliğe yetişmelidir. Çünkü nefs-i mutmainne makamına varınca Hazrete layık olur ve Hak Teâlâ Hazretlerinin huzuruna çağrılır. Ey emin ve mutmain olan nefis! Ondan razı olarak ve rızasını kazanmış bulunarak Rabbine dön. Fecir Suresi ayet 27-28 denilir. Hal böyle olunca kişinin kendi nefsini bilmesi ve onun ıslahı ile meşgul olması elbette lazımdır. Amellerin iyisini kötüsünü görmek gerekir. Yaramaz olanları bırakmak ve iyi olanları da afetlerden korumak zaruridir. Zira onları bütün ayıplardan arındırıp kurtarmayınca Rabbini bilmek hasıl olmaz. Nitekim kim ki nefsini bilir, Rabbini de bilir. Bunun sırrını çok iyi düşün. Hepsini söylersek söz uzar ama bazısını diyeyim. Çünkü münasip düştü. Söz sözü açar. Mesela kişi evvela nefsini bilmeli, sonra da nefsin manasını bilmelidir. Nefsin manasını bilmeyince marifeti hak, yani Rabbini bilmekte hasıl olmaz. Meşayihe göre insanın nefsini bilmesi üç mertebede olur. Birincisi sureti nefsi bilmektir. İkincisi sıfat-ı nefsi bilmektir. Üçüncüsü zat-ı nefsi bilmektir. Nefsin manası bilinmeden hakkın manası bilinmez. Nefsin terbiyesiyle meşgul olarak riyazet ve mücadele ile ve zikrullahla meşgul olunca sıfat-ı insan manayı insana ulaşır ve sıfat-ı hak manayı insanda tecelli edip görününce marifet-i nefs yani nefsin bilinmesi gerçekleşir.
Onun için nefsini bilmek gerektir. Zira nefsin hakikatine ulaşıldığında o zaman manayı insan sadece hak olarak görünür. Onun için talibin kendi manasından hakkı temyiz etmesi gerektir. Kendi manasını hak derse hakkı bilmemiş olur. Kim nefsini bilirse makamına ermemiş olur. O zaman Rabbini bilir, mertebesine nasıl ulaşır? Birçokları bu yüzden yanıldılar. Nefsin manasını hak tasavvur ettiler. Sıfat-ı hak onda zahir olduğundan enel hak davasına düştüler. Nitekim Şeyh Beyazıt-ı Bestami rahmetullahi aleyh der ki, 30 yıl türlü mücadeleler ve riyazetlerle, türlü horluklarla talep kapısında oturdum. Matlup bari Teala'dır yetişeyim dedim. 30 yıl sonra dostla benim aramda olan perdeyi kaldırdılar. Gördüm ki perdenin ardından çıkan Beyazıt oldu. Beyazıt perde arasında zahir oldu. Yani demek olur ki Beyazıt, Beyazıt'te tecelli etti. O zaman anladım ki istediğim yine ben imişim. Çünkü gördüm, görünen Beyazıt imiş ve manayı Beyazıt'te görünen hak sıfatıymış. Manayı Beyazıt'ı bildim. Demek ki kim ki nefsini bilir, Rabbini de bilir, gerçekleşti. Öyleyse bir kimse kendi manasını bilip ondan hakkı bilmese, bana marifeti nefs hasıl oldu demesi doğru olmaz. Kim ki nefsini bilir, Rabbini de bilir demenin bir sırrı da budur. Yani kim ki kendi manasını bilirse o Rabbini de bilir demek olur. O kimse ki kendinin ne olduğunu bilmez, o hakkı da bilmez, gayrisini hiç bilmez. Ondan dolayı hakkı dahi hiç bilmez. Demişlerdir ki, kendi niteliğini bilmeyen ve söyleyemeyen kişi nasıl olur da o gani cebbarın nice olduğunu bilir? İyi bil ki nefis emmarelikte veya levvamelikte yahut mülhimeliktedir. Bu mertebelere erişerek marifeti hak hasıl edemez. Ta ki onda tasfiye tamam olup mutmainliğe varıncaya kadar bu böyledir. Demek ki Hazreti Hak çağırmayınca kimse Hazrete varamaz. Çağrılmak ise ancak mutmainliğe mahsustur. Nitekim Hak Teâlâ şöyle buyurur. Ey emin ve mutmain olan nefis! Ondan razı olarak ve rızasını kazanmış bulunarak Rabbine dön. Fecir Suresi Ayet 27-28.
Öyleyse Hakk'a talip olana lazımdır ki evvela nefsin suretini bilmeli, sıfattan manaya yetişmelidir ki ondan marifeti hak hasıl olsun. Vallahu alem. Sözü uzattık yine, maksada gelelim. Bu bahsin geri kalanı aşağıda ayrıca ele alınacaktır. Evet, sözümüz nefs-i mülhimenin nefs-i levvameden yukarı olmasının sebebini bildirmekteydi. Dinle şimdi ki mülhime nefsin levvameden yukarı olmasının sebebi şudur. Nefs-i levvame bir zamanlar nefs-i emmareye uymuş idi. Ahiret amellerini bırakıp kitabı ve sünneti terk edip şeytan yoluna girerek cehennem yoluna yürümüş, büyük veya küçük birçok günahlar işlemiş idi. Ama Hakk'ın inayeti yetişti ve nefis emmarelikten ayrıldı, cennet yolunu istedi, cennet amelleriyle meşgul oldu, nefs-i emmareden yüz çevirdi, vardı bir mürşit kapısına düştü ve mürşit de onu terbiye ederek nefs-i levvameyi nefs-i mülhimeye döndürdü. Zira nefs-i levvamenin iki yüzü vardır. Birisi nefs-i emmareye ve diğeri de nefs-i mülhimeye dönüktür. Nefs-i mülhimenin de iki yüzü vardır. Bir yüzü levvameye ve bir yüzü de mutmainneye dönüktür. Nefs-i mutmainnenin de iki sıfatı vardır. Birisi sıfat-ı radiye ve diğeri sıfat-ı merdiyedir. Aşağıda kitabımızın ikinci bölümünde inşallah Teala bunlardan da söz edilecektir. Evet, nefs-i levvame gerçi bir yandan nefs-i emmareden yüz çevirip mürşid-i kamil önünde artık nefs-i emmareye dönmeyeceğine dair tövbe etse bile tekrar emmareliğe meyletmesinden korkulur. Bu nedenle tövbeyi bozmadan levvamelikte sabit kalmak gerekir. Bunlar öldüklerinde cennete girerler ve Allah'ın fazlı, Resul'ün şefaati ve meşayihin yardımı ile herhalde cehenneme gitmezler. Zira kişi hangi yol üzere yaşıyorsa ahirete varıncaya kadar da o yol üzere gider. İyi halde bulunanların yolu cennet yoludur. Fısk ve fücur yolu da cehennem yoludur. Öyleyse bu nefs-i levvame yolunda olanlar, nefs-i emmare yolunda olanlardan ayrılarak tövbe ederlerse, iyilik ve fazilet ile meşgul olarak ölünce cennete giderler. Ama nefs-i levvameye onun için zalim denildi ki, sahibine zulmetmesi yüzündendir. Hak Teâlâ levvameye, içlerinden bir kısmı Kur'an'la amel etmek hususundaki kusurları yüzünden nefislerine zulmedicidir. Fatır Suresi ayet 32 buyurdu.
Her kim nefsi emmaresine uyarsa o zalim olur. Tövbe edip rücu ederse bütün günahları affolunur. Belki de bütün günahları kadar Hak Teâlâ sevaplar da verir. Nitekim Kur'an'da Allahu Teala onların günahlarını sevaba çevirir ve tövbeleri sayesinde günahlarını affeder. Furkan Suresi ayet 70 varid olmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de günahına tövbe eden o günahı hiç işlememiş gibidir buyurmuştur. Cehennemin, ey mümin, tez geç ki çünkü nurun ateşimi söndürüyor diye hitap ettiği kişiler nefs-i levvame makamındaki kişilerdir. Çünkü bunlar yaptıkları işin hatalı olduğunu, batıl olduğunu bilip hatalarından çarçabuk vazgeçerler. Tövbe-i nasuh edip bir daha günaha dönmeyenler gerçek anlamda tövbe ederler. Allahu Teala günahlarından tövbe edenleri sever ve fenalık ve kirlerden temizlenenleri de sever. Bakara Suresi ayet 222 ayetinde bahsedilenlerden olurlar. Demek oluyor ki nefs-i levvame sahipleri sıratı yıldırım gibi geçerler. Allah dostlarından olup kendilerini günah varlığından arındırdılar ve bu sebeple ahiret saadetine eriştiler. Lakin dünyadayken keşif ve keramet bunlara hasıl olmaz ve ilhamların zevkini asla bilmezler. Nasıl bilsinler ilham zevkini ki levvame, keşif ve keramet mahalli değildir. Ama öyle müminler vardır ki Allahu alem avamın hasları oldular. İşte nefs-i levvamenin mertebesi yoktur dedim, işittin. Şimdi de nefs-i mülhimeyi beyan edeyim, onun mertebesi nereye kadardır, hali ve dirliği nedir işitesin. Devamı 4. bölümde.